Herkes PKK silah bıraktı diyor. DEM Partililer ise PKK'liler silah bıraktı ifadesini kullanıyor. PKK'nın silahlara veda töreni veya PKK'nın daha doğrusu PKK'nın silah yakma töreni deniyor iki yerde de. Kullanılan ifadeler çok özenle seçiliyor. Aslında demek istediğim, vurgu yapmak istediğim şey bu. Çünkü bunlar gerçekten önemli unsurlar ve gelecekte lazım olabilecek unsurlar. Hatta Sabah gazetesi işte PKK'nın bitişinin resmi diye verdiği silah yakma haberini. Tabii Erdoğan'ın bir büyük zaferi daha Sabah nasıl verecek? PKK'nın bitişinin resmi diye verdi. DEM Parti eş başkanlarının açıklamasında ise şöyle deniyor, şu deniyor. PKK'lilerin silahlara veda töreni demokratik, adil, eşit, özgür yaşama davettir. Yani PKK'nın bitişi falan değil. Barış ve Demokratik Toplum Grubu'nun PKK silah bırakma törenine katılan 30 kişiye bu ismi verdi. Yani PKK değil onlar. PKK içerisindeki Barış ve Demokratik Toplum Grubu'nun 11 Temmuz 2025'te tarihi bir iradeyle başlattığı silahsızlanma ve demokratik siyasete geçiş hamlesini yürekten selamlıyoruz. Yani PKK'nın değil, PKK içerisindeki Barış ve Demokratik Toplum Grubu'nun tarihi bir iradeyle başlattığı. Yani bu ifadeler önemli, ifadeler özenle seçiliyor. Aslında bunu demek istiyorum. Her kafadan bir ses çıktığı dönemdeyiz ama kilit noktadaki insanların ya da kurumların ne dediği, hangi ifadeleri kullandığı çok çok önemli. Aslında vurgu yapmak istediğim şey bu. Şimdi burada ve diğer dijital mecralarda benim PKK'nın silah bırakma ve örgütü fesih kararından rahatsız olduğum şeklinde yorumlar yapıldı. Böyle yorumlar alıyorum söylediklerimden ve yazdıklarımdan ötürü. Bakın böyle bir şey mümkün değil. Mümkün bile değil. PKK'nın silah bırakmasını, barışı ve demokratik bir Türkiye'yi en çok isteyenlerden, savunanlardan biriyim ben. Onu en çok isteyenler safında, grubunda yer alıyorum. Ama bunların bu sürecin her iki taraf içinde onurlu bir biçimde olması gerektiğini savunuyorum sadece. Kişisel ve politik menfaatler çerçevesinde oluşturulmuş şablonlar içerisinde gerçekleştirilmemeli bu gerçekleştirilmekte olan şeyler. Mesela Ermeni soykırımı meselesinde de benzer bir noktadayım. Bunu da şimdiden ifade edeyim. Belki gelecekte gündeme gelir. Türkiye bu konuda da adım atarak Ermenistan'la soykırım tartışması konusunda bir helalleşmeye girişebilir, bir helalleşmeye varabilir ama bunu geri zekalı gibi yapmaması gerek. Ben sadece bunu söylüyorum. Mesela Türkiye olur, Ermenistan olur masada, o kadar.
Yani iki ülke olmalı. Çok ısrar edilirse Almanya çağrılır ve Fransa'ymış, Amerika'ymış. Mesela bunların olmaması gerekiyor. Türkiye eğer Ermenistan'da bir helalleşme masasına oturulacaksa. Neden çok ısrar edilirse Almanya olur? Çünkü 1915 yılında yaşananlarda ve devamında yaşananlarda Türkiye'nin yaptığı ne varsa aslında İttihat ve Terakki'nin Almanya yönetiminin ortaklığında bu yapıldı. Yani Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda yenik sayıldı diye biz de yenik sayılıyoruz ya. Ha madem öyle biz soykırım yaptık diye Almanya'da soykırım yaptı sayılsın kardeşim gibi bir yerden aslında bunu söylüyorum. Ermenistan mesela fakirlikten kırılan bir ülke, ne yazık ki çok ciddi ekonomik sorunları olan bir ülke. Mesela ne yapar? Türkiye atıyorum 20 yıllık süreçte karşılıklı yatırım ve teşvik planı yapar Ermenistan'a. Ermenistan'ın dış borçlarını üstlenir, kapatır. Toprak talebi tabii ki söz konusu olmaz. Vize ile ilgili bir düzenleme yapılır. Vize serbestisi iki ülke arasında sağlanır. Hani Türkiye'li şirketler oraya yatırım yaparlar. Oradaki insanlar gelip burada çalışabilirler, yatırım yapabilirler vesaire. Yani aslında ekonomi temelinde geçmişe dönük bu helalleşme sağlanabilir ama elbette iç ve dış konjonktür ve ekonomik koşullar elbette uygun olduğu zaman bu yapılabilir. Ben örnek veriyorum sadece. Yani demek istediğim Türkiye PKK meselesini de çözmeli, barışı da sağlamalı. Ermenistan'la eğer çözecekse meselesini de çözmeli ama bunları kişisel ve politik menfaatler çerçevesinde oluşturulmuş şablonlarla yapmamalı. Sadece bunu söylemeye çalışıyorum. Evet, Kürt meselesine dönecek olursak işte bugün yürütülen süreç kimse ifade etmese ve etmek istemese de yeni anayasa konusuyla doğrudan paralel yürüyen bir süreç. Bunu net bir şekilde kafamıza yazmamız gerektiğine inanıyorum ve süreç ilerledikçe paralel ilerleyen bu çizgi, yani terörsüz Türkiye ve anayasa konusu iki ayrı gündem maddesi gibi düşünülen bu iki ayrı çizgi süreç ilerledikçe birbirlerine yakınlaşacaklar, yakınlaşacaklar ve bir noktada kesişecekler. Bunun olduğunu göreceksiniz. Bilmiyorum, bu hani böyle bir kehanet falan gibi değil ama hani önümdeki manzarayı, sadece gördüğüm manzarayı size söylemek istiyorum. Şimdi aslında bugün CHP'nin bütün bu yaşanmakta olan süreçteki tavrını ve duruşunu tartışmak istiyordum. Ben girişteki konu biraz fazla uzadı sadece. CHP'yi konuşalım istiyorum. CHP'nin duruşunu, çünkü CHP bu ülkenin kurucu unsuru olarak gelinen noktada hani bugüne kadarki Türkiye Cumhuriyetleri hükümetleri kadar aslında sorumlu, kurucu iradeyi kurulurken ki bu devlet bakış açısının özellikle 40'lı yıllarda İnönü dönemindeki şablonu, açıyı oluşturmakta CHP'nin doğrudan bir payı olduğunu düşünüyorum.
Yani ben bu süreçte yokum diyemez CHP. Buna hakkı da yok, böyle bir sorumsuzluğu da yok. Zaten DEM Parti'de süreç muhalefetsiz olmaz diyor. Hani gerçi onlar sözünü ettiğim gelecekteki anayasa kesişmesini göz önüne alarak ve bir pazarlık unsuru olarak bunu yapıyorlar bence. Olsun, yine de yapmaları kıymetli. CHP'nin bütün bu yaşanmakta olan süreçteki tavrı ve duruşu oldukça mesafeli görünüyor. Siz de izliyorsunuzdur ama nasıl olmasın ki? Nasıl mesafeli olmasın ki? Yani CHP şu anda yaşamakta olduğuna benzer bir süreci, bir dönemi en son Demokrat Parti'nin son yıllarında belki yaşamıştı. O dönem mecliste kurulan Tahkikat Komisyonu vardı. Şimdi Tahkikat Komisyonu'nun yerini her ildeki Cumhuriyet Savcılıkları almış durumda. Hani kayyum ve mutlak butlan senaryoları partinin tepesinde böyle dolaşırken efendim belediye başkanları eskisiyle yenisiyle bir bir gözaltına alınıp tutuklanırken 17 olmuş içerideki belediye başkanı sayısı CHP'nin. Hani genel başkanı hakkında soruşturma açılırken, genel başkanının dokunulmazlığı kaldırılmak istenirken CHP'de yani PKK'nın silahları bırakma töreniyle ilgilenecek bir halde kalmış gözükmüyor işin açıkçası. Hani ama o hal kalacak, kalmalı. Çünkü CHP Türkiye'de barışı en çok isteyen parti olduğunu net bir biçimde ortaya koymak zorunda. Bunu atlamamak zorunda. Başındaki bütün badirelere rağmen yaşananlara mesafeli davranmak yerine iradesini net bir biçimde göstermek zorunda CHP diye düşünüyorum. Gerekirse ana muhalefet partisi olarak İmralı heyetine bir temsilci vermeyi bile düşünmeli, teklif etmeli CHP. Heyetin tüm temaslarına katılacak ve ana muhalefet adına da toplumu bilgilendirecek CHP'li bir üyenin de İmralı heyetinde bulunması gerekiyor. DEM Parti'de eğer süreç muhalefetsiz yürümemeli derken samimi ise CHP'den gelecek böyle bir talebe de olumlu yaklaşması tabii ki gerekiyor. Böylece süreç demokratik anlamda, toplumsal anlamda çok daha şeffaf yürüyecektir diye düşünüyorum. AKP ve DEM Parti yaptıkları işte samimi iseler dediğim gibi gerçekten bu şeffaflıktan heyette bir CHP'li üye bulunmasından da rahatsız olmamaları gerekiyor. Bütün bunların dışında aslında biraz da CHP'nin ana muhalefet partisi olarak genel tavrından ve duruşundan da söz etmek istiyorum biraz. CHP kadroları bugün slogan bazlı bir üslup benimsemiş görünüyorlar. Bu elbette söylemde belli oranda olmalı ve olacak ancak CHP kadrolarının bir yandan ve yaşadıkları tüm badirelere rağmen Türkiye ekonomisiyle, Orta Doğu'yla, Trump döneminin, ikinci Trump döneminin getirdikleriyle, İran meselesiyle, küresel iklim değişikliğinin ve bunun hem insan yaşamına hem ekonomiye etkileriyle daha ciddi çalışması, daha somut politikalar ve söylemler ortaya koyması, net politikalar üretmesi Ve bu politikaları sanki iktidardaymış gibi basının karşısına geçip ciddiyetle anlatması gerekiyor basın toplantılarıyla, etkinliklerle, konferanslarla, buluşmalarla. Mesela Murat Bakan, CHP İzmir Milletvekili Murat Bakan. Bakan CHP iktidarında İçişleri Bakanı mı olacak? İçişleri Bakanı Murat Bakan mı olacak? Yani o zaman şunu diyeceksiniz Murat Bakan'ın titrine: CHP iktidarında İçişleri Bakanı olacak olan Murat Bakan. Böyle gezecek Murat Bey efendim. Ve bunun şimdiden bu şekilde ilan edilmesi gerekiyor ve Murat Bakan'ın da haftalık basın toplantıları düzenleyip Emniyet Teşkilatı'nın çalışmalarını sükunetle ama kararlılıkla anlatması, değerlendirmesi, yorumlaması, bir İçişleri Bakanı gibi oturup kalkması, gelecekte CHP iktidarında İçişleri Bakanı olacaksa bu titri, bu sıfatı şimdiden giyinmesi, topluma bu imajı vermesi gerekiyor mesela. Namık Tan CHP iktidarında Dışişleri Bakanı mı olacak? Yani şu anki yönetim şemasına baktığımızda öyle görünüyor diye bu isimlerden örnek veriyorum sadece. Hani aynı şey Murat Bey'de olduğu gibi aynı durum geçerli. Atıyorum dünya haritasının olduğu bir fonun önüne geçecek Namık Tan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı gibi konuşacak, değerlendirecek dünyada olup biteni, Türkiye'deki mevcut hükümetin yaptıklarını, yanlışları, doğruları, yapılması gerekenleri, ortaya koydukları vizyonu Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı gibi çıkıp konuşması, anlatması gerekiyor. Şimdiden Namık Tan'ın Dışişleri Bakanı ceketini şimdiden giymesi, öyle oturup kalkması, arabasına bile inip binerken o şekilde davranması gerekiyor. Ve böyle böyle CHP kendi kabinesini şimdiden kurmalı, kendi iktidarında göreve gelecek bakanlar kurulunu oluşturup tüm dünyaya şimdiden ilan etmeli ve bu gölge kabine topluma somut, elle tutulur, gözle görülür, kulakla duyulur bir alternatifi de sunmuş olacak eğer böyle yapılırsa, alternatifi sunmuş olacak. Yani ama bugünün CHP'sinde böyle bir devlet vizyonunu ortaya koyan bir manzara ne yazık ki görülmüyor Tayyip Erdoğan'a karşı. Tayyip Erdoğan'ın üslubuyla ve söylemleriyle, belki Tayyip Erdoğan'ın bu üslubunu, söylemini taklit etmeye çalışarak mücadele ediyor şu an CHP yönetimi. Etsin, okey, bir şey demiyorum ama CHP'nin sert lider söyleminin yanında dediğim gibi iç ve dış siyasette, ekonomide, kültürde, sanatta derin ve oturaklı açıklamalardan oluşan somut bir görünürlük sunması da gerek topluma. CHP'li bir hükümet olsaydı neye benzerdi imajının topluma verilmesi gerek, somutlaştırılması gerek diye düşünüyorum ve bunu söylemeye çalışıyorum.
Yani CHP'nin başında evet bin türlü dert var şu an ama CHP'nin kurucusu kimdi? Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk Çanakkale Savaşı sürerken geceleri cephede sözlük okuyordu. Sözlük. Sözlük yok mu? Sözlük okuyordu adam Çanakkale'de savaş sürerken gecede cepheleri. Dil konusunda çalışmalar yapıyordu. Sabah serseri bir kurşunla ölüp ölmeyeceğini bilmeden hem de bunları yapıyordu. Ülkenin akıbeti belirsizken daha kendi devlet, toplum ve kültür vizyonunu yaratmaya çalışıyordu. Çanakkale'de bir cephede bir gece yarısı. Bugünkü CHP'nin durumu o dönem Mustafa Kemal'in içinde bulunduğu durumdan daha ümitsiz değil. Bunu kabul edelim. CHP artık silkinip kendine gelmeli. Birinci parti olduğu şu günlerde iktidar alternatifini somut olarak da vizyon olarak da ortaya koymalı diyorum sadece toplumun önüne.